Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ob- Obi But oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, lafı, lafı uzatmadan geçelim. Şöyle oo, değişik değişik şeyler var. Orada ben şöyle ödüller de var hemen. Arkadaşlar, video like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Da aldım ben. Almışım. Dur. Çevirebiliyor muyum? Hmm, bir attım bir yerde. Onu nasıl kullanıyoruz? Orada da bir şey gördüm. Ama arkadaşlar zor kısımlarda kullanacağım. Biraz ses kısalım. Hemen o hızımı aldım, gidiyorum. Çarptım. Hop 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 hop. Koş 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 koş. Tamam. Orada kırmızı toplar var. Bas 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 bas. Geçtim. Şöyle. Hayır. Ben buraya geçeyim direkt. Şöyle. Hop. Geçtim mi? Geçtim. Hemen devam edelim. Oo, bu ne lan? Ben ki yer atlayamıyor muyum arkadaşlar? Atlayamıyorum. Koş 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 koş. Hayır. Aa, burası çok zor. Bu neymiş? Bir şey. Koş koş koş. Lan oğlum. Çok zor arkadaşlar. Bu neymiş? Bunu alabilir miyim? Arkadaş davet et olabilir. Verdin mi şimdi sen bunu? Bakalım. Sadece bir tane bisiklet var. <laughs> Koş. Oh. Geçtim sonunda. Oo, bu ne lan? Aa, aa, ah. Geçtim. Nasıl geçtim? Şöyle gidelim. Hop. Hop. Tamam. Aa, görmedim. Hemen devam. Şöyle. Yavaş yavaş yavaş. Koş. Koş. Yavaş yavaş. <laughs> Koş. Üf. Lan bu ne? Ka şunu atlayabilir miyim? <laughs> Atlamıyorum. Atlayamadım. Şimdi o gitsin. Oğlum ben niye atlayamıyorum?
Allah. Hemen şöyle atla. Oley. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar az önce olan için çok özür diliyorum. Hemen başlayalım. Devam. Buraya ben niye geçemedim? Oğlum çok zor arkadaşlar. Göründüğü gibi değil. Geçtim. Düşme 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 düşme. Oley. Hemen şöyle atla. Atla. Yine düştüm. Şöyle yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar durmuyor. Dur bir daha. Atla. Yavaş yavaş. Atla. Yavaş. Atla. Yavaş. Atla. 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 Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Geçip geldim arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Hop. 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 Oh, şöyle. Bu ne lan? Koş. Ne olacak hiç bilmiyorum. Ben bastım gidiyorum. Şu çıksın önden. Tamam. Hayır. Hop. Hop. Ben de şöyle atlayabilir miyim acaba? İroni almıyormuş. Bunu öğrendim. Burası her yer zor ya. Bisikletim de çok yavaş zaten. Mor mor. Sinirlendim. Oğlum. Gıcık oldum yine. Dur. Var mı? Varmış çevir. Hadi şu bisiklet çıksın ya da motor. Hadi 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 hadi. Ne olur hadi. Hadi. Bu ne be? Bu çıkma. Bu ne? Bu daha mı çok zıplatıyor? İşe yarıyor aslında. Koş. Hayır. Koş. Koş. Aa. Oha adam bu nasıl zıplıyor? Yani oğlum yeter. Koş. Bekle. Bekle koş. Aa ne oluyor lan? Direkt yardır. Yardır yardır. Yardır. Sinirlendi de oyun bile. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Oo arkadaşlar oyun çok zor lan.
Hop. Hop hop. Oradan da uçarsın be. Nasıl bir rezil olmuşsun. Hadi. Yeah, sonunda da. Ah. Ah. Hop. Düşme. Arkadaşlar ben biraz ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar biraz ilerleyip geldim. Hemen şöyle devam ki yine düşmeler. Koş. Koş. Hayır. Korktum ya. Koş. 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 Düşme. Düşme. Düşme lan. Koş. Aradan. Koş. Sağ sol sağ sol. Koş. Sakin. Koş. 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 Yavaş yavaş. Acelem yok. Sakin. Relax. Okay, okay, let's go. Hemen dümdüz gideyim şöyle. Hop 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 finish. Niye atlamıyor arkadaşlar? Bisiklet atlamıyor. Ee, Koş. Koş düşme koş. Koş lan koş düşme. Geçtim. Hop. Ne havalıklar ya. Düzgünce geç işte ya. Arabanla düşmezsin be. Geçtim. Ah. Dur şöyle yana gel. Koş. Koş. Oraya mı gidiyor? Niye gidiyorsun lan oraya? Hop. Hop. Adamla kaldık burada ya. Ben niye hiçbir yere geçemiyorum la? Yeter sıkıldım. Sizin için şimdi geçeceğim. Aa. Sıkıldım.
Oğlum geç. Lan geç. Geçtim be. Yine başladık. Ben niye bir yeri iki saatte geçiyorum? Uf. Bak burası zor biraz. Burası zor biraz. Hop hemen devam edelim. Hayır. Arkadaşlar biraz sonra videoyu bitirmeyeceğim. Hop tamam. Hop hop. Sinirlendirdiniz beni. Burayı hızlıca nasıl geçeyim bekle. Şöyle yandan diyecektim. Geçemedim.